Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün oldukça kolay bir börek tarifim var sizlere. Samsa böreği yapacağım. Peynirli samsa böreği. 50 gram kadar tereyağımı erittim. Yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı su ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Maya ve kabartma tozu kullanmıyoruz. Şimdi yavaşça un ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. 2,5 su bardağı kadar un kullandım. 2,5 su bardağından çok az. 2,5-3 su bardağı ortalama. 2,5 veya 3 su bardağı un kullanarak çok kıvamlı ve güzel bir hamur yoğuralım. Hamurumuzda başka bir malzeme yok. Kabartma tozu yok. Dediğim gibi maya yok. Yumurta da yok. Yumurtasız bir tarif. Evet, hamurumuzun kıvamı çok güzel. Bu şekilde üzerine örterek dinlenmesi için bir yarım saat kadar bekleteceğim. Evet, dinlendirmiş olduğum hamurumu uzunlamasını açıyorum ve 12 parçaya böleceğim. Her bir parçayı minik minik bezeler haline getirip düzgünce bir şekil vererek bir kenara alıyorum. Ve açmaya başlıyorum. Ayrı bir kenarda da beyaz peynir içimi hazırladım. Hamurun kıvamı çok güzel, görüyorsunuz. İsterseniz maydanozlu da yapabilirsiniz veya kıymalı da yapabilirsiniz. Peynirinizin içerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben sade yapacağım. Evet, bu kadar yeterli gelecektir açmam için. Şimdi şeklini verelim. Bıçak yardımıyla yarısına kadar şeritler halinde kesiyorum. Diğer parçayı üzerine ekliyoruz. Ve ortasına peynirimizi, iç harcımızı koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kapatıyorum. Alt uçlarını birleştirerek şeklimiz bu olacak arkadaşlar. Diğer bezeleri de aynı şekilde keserek Ucunu kapatıyoruz. Diğer ucunu da onun üzerine kapatıyoruz. Evet, 12 tane kesmiş olduğumuz, hazırlamış olduğumuz bezelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Yine aynı şekilde kapatma işlemini gerçekleştiriyorum. Bir kenarda da kızartma tenceremin içerisine, tavamın içerisine sıvı yağımı, zeytinyağımı koydum. Bu işlemleri bitirdikten sonra zeytinyağını da kızartacağız tavada. Evet, hepsini bitirdik. Kenarlarını düzeltelim bu şekilde. Evet, şekli bu şekilde olacak. Bazılarını tamamen kesik yaptım. Bazılarını da ara ara kesik yaptım. Hangisini arzu ederseniz, hangisini severseniz o şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, ısıtmış olduğumuz yağımızın içerisine böreklerimizi alıyorum. Nar gibi kızarana kadar alt üst bir şekilde pişiriyoruz. Ocağımız orta sıcaklıkta olursa daha güzel olur. İçi de daha güzel pişmiş olur. Evet, bir peçete koymuş olduğum tabağımın içerisine börekleri, kızaran börekleri alıyorum. Ve kızartma işlemini de bitirdik. Evet, böreğimizin şekli şeması bu şekilde arkadaşlar. Oldukça pratik, oldukça lezzetli bir börek. Yapmanızı tavsiye ederim.
Yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.